Buyur Zeynep. Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhaba. Düne göre nasılsın bugün?
İyiyim hocam, teşekkür ederim.
Enerjin, keyfin.
Her şey çok iyi, teşekkür ederim.
Hiç sesin çıkmıyordu.
Siz nasılsınız? Çok heyecanlıyım. Şu anda da avuçlarım terledi.
Eleme korkusu. E tabii.
Evet, o yüzden.
Bugün çok hassas bir gün. Düne göre bugünün bilincindeydin.
Hı hı.
Ve bugün bu şekilde karşımızdasın. Sen çok içine sindi mi kostümün şu anda?
Yani evet, elbisemi sevdim. Rengini çok sevdim. Sadece çantamdan memnun değilim. Çantamı sevemedim. Daha yeşil tonunda bir çanta istiyordum aslında.
Bakabilir miyim ayakkabılarına?
Tabii hocam.
Ne kadar ödedin ayakkabına?
Ayakkabım ve çantama 300 TL ödedim.
İkisine beraber 300 TL.
Evet hocam.
Elbisen?
Elbisem de 1100 liraydı. 880 liraya aldım.
Sadece ayakkabını beğendim. Saçın çok güzel.
Teşekkür
Aslında elbisenin formu çok güzel. Bir arkanı döner misin?
Tabii.
Yani bu kumaşta bu elbiseyi sevmedim. Bu çok daha böyle yumuşak, bu form, ipek dökülen, <coughs> ipek saten bir kumaş isterdim buna. Bir arkanı döner misin? Anladım. Tekrar ön dön lütfen. Çantan facia.
Evet hocam, biliyorum.
Sadece ayakkabılarını çok beğendim. Dünkü kostümüne göre yine de çok iddialı davrandın.
Teşekkür ederim.
Çok iddialı davrandın. Bugün seni çok daha iddialı görmek isterdim ve bekledim gerçekten. Motivasyonun düşmeden çok iyi olabileceğini bekledim. Hırslanabileceğini düşündüm. Ama öyle gelmedin.
Hocam motivasyonum düştü. Çünkü sonuçta hepimiz burada hani kimse bunu yaşamak istemez.
Neyi yaşamak istemez?
Sizi de kırmak istemem. Yani sizi de kırmak istemezdim.
Beni kıramazsın.
Hani yok estağfurullah, zaten öyle bir amacım da yok. Hani bu da yaşansın istemezdim. Ama bu da benim motivasyonumu düşürdü. Hani sonrasında kendimi kötü de hissettim. Hani keşke yaşanmasaydı, olmasaydı diye.
Sorumlusunun kendin olduğunu biliyorsun değil mi? Hala bilmiyorsun.
Kendimce evet. Yani bilmiyorum değil. Ben kendimce kendi hakkımı savunduğumu düşünüyorum. Size bir saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum ama bu polemiğe de girmek istemezdim.
Tabii ki hakkını savunabilirsin. Anladım. Bana saygısızlık olarak görmedim bu arada. Hiç üzerime alınmadım. Bu tamamen senin problemin. Bu eğer gerçekten bir iddian varsa arkasındaysan bugünün eleme günü olduğunu biliyorsun. Ve ilk haftan Ve çok hassas bir çizgidesin. Bunu da biliyorsun. Çok daha hırslı bir şekilde, çok daha iddialı bir şekilde. Çok kolaya kaçtın. İki tane aynı takım. Gülşah bir haftadır burada bağıra bağıra aynı takım gelmeyin diyor.
Bunu gündüz çantamı alırken de söyledim. Dedim ki Gülşah hocam biliyorum bunu sürekli söylüyor ama şu an alabileceğim hiçbir şey yok.
What?
Sadece boş çıkmamak için aldım çantamı.
Ne? Senin için söyleyeceklerim bu kadar Zeynep.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Ben elbiseni çok beğendim. Yalnız eleştireceğim nokta göğüs kısmının biraz fazla dar olduğunu hissediyorum.
Teşekkür ederim.
Orada bir darlık var. Yoksa alt falan, o kadar güzel iniyor ki aşağıya. O çantayı ben o kadar ayakkabı çanta takım olarak olabilir benim için. Ben o kadar buna takıntı değilim de o çanta takım da olsa <laughs> olmasa da olmaz.
Hı? Evet.
Çünkü direkt ayna gibi o çantaya ben bakıyorum sen kıyafetle gelirken. Saçlarını hiç biraz kesmeyi düşündün mü arkalarını? Bir tık kesmeyi.
Sizin için keserim hocam.
Yok benim için kesme çocuğum. Sen nasıl arzu ediyorsun, nasıl hissediyorsun? Daha güzel olacak. Boyunu bir tık daha uzatacağına ben inanıyorum. Çünkü sen bunu açıkta taşıdığın zaman şuraya kadar geliyor.
Yok o kadar yok hocam. Şu, bu kadar.
Aynı şey işte, ben de aynı şeyi gösteriyorum.
Tamam.
Belki biraz kesersen çok daha güzel de olabilir. Ya da uçlarını birazcık ayar ver. Belki minik ayar var, ayarsızlık var. Ama benim için hoş görünüyorsun şu anda. Dediğim problemlerin dışında.
Hocam aslında bu elbise 38 bedende. Bedeni yoktu. Biz burada daralttık. Bir de arkası ipli. Hani acaba belki çok mu sıktım? O yüzden de biraz şey olabilir. Evet.
Biraz bana fazla geldi. O kadar söyleyeceklerim.
Teşekkür ederim.
Gülşah'ım.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk hocam.
Hiç beğenmedim.
Teşekkür.
Son derece alaturka bir elbise var. Boş çıkmamak için çantayı aldım diyorsun. Böyle de çıksan puan kırılacak. Çantası çıksan da puan kırılacak. Bari en azından öyle kötü çantalar vardı ki elbiseme uymuyordu, benim de içime sinmiyordu. Onun için boş çıkmayı tercih ettim diyerek gelmiş olsaydın. Ya bir şey elinize almış olmak için alıp gelmeniz beni daha da çok sinir ediyor. Sen doğru kombinler yapan bir kızsın ama maalesef ki dünkü konseptin olacak gibi değildi. Zaten o sen değildin. Bugünkü de sen değilsin. Ben hiç beğenmedim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Zeynep'ciğim, ben elbisenin rengini sevdim çünkü biraz bana denim, jean'in böyle ham rengini hissettirdi. Sadece gideceğin yerin veya da konseptin neydi?
Hocam ben de bir otelde Yaza Merhaba Partisi'ne gidiyorum.
Gerçekten gider misin böyle? Ben senin böyle gideceğini düşünmüyorum Zeynep. Söyle bana, gerçekten böyle gider misin?
Otelde miydi bu?
Evet, otelde.
Okey, ben bir müzik alıp dans edebilir miyim? Kısa, kısa bir dans. Çok başarılı değilimdir.
So long to the evening, today passed me by. So long, so long, so long.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, vallahi güzel final yaptın Serdar'cığım. Müthiştin yani.
Teşekkür ederim eşlik ettiğin için.
Aa, rica ederim, hoşuma gitti.
Evet, güzel güzel, çok güzel final oldu.
Valse dayanamam.
Şimdi puanlarımızı not aldık mı?
Hemen.
Evet.
Evet Zeynep'ciğim, seni yerine uğurluyoruz.
Hazırız.
Ve ilk haftanın ilk final günü bakalım kolyeyi kim alacak? Ve bugün aramızdan maalesef ki kim ayrılacak? Şimdi puanlarımızı not aldık ve de puanlama.